Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim kanalıma hoş geldiniz. İşte 11 Ağustos'ta Leblebi anne oldu. Şimdi leblebiyi göstereyim. Bakın, leblebinin 3 tane yavrusu var. Bir tanesi 7 günlük, ikincisi 4 günlük, üçüncüsü 2 günlük. Bakın nasıl güzel bir anne oldu, değil mi? Bak, pamuğum 3 kere gurk oldu, anne olamadı. Yumurtaları boş çıktı. İşte 3 kumanın altında 10 tane yumurta kalmıştı. Yumurtaları da başka sepete koyduk. Çünkü buğdayın üstüne su dökülmüştü. Buğday şişip kokmuştu. Bakın, Kara Fatmam da oturuyor. Bak. O da tekrar anne olacak inşallah. Anne olunca bir sürü yavru olacak. Bir haber daha söyleyeyim arkadaşlar. Biz de lokuma kemikleri verdik. Tavuklar da kemiklere dadanmıştı. Babam da o köpeği kenara çekti tavukları kovmak için. Köpek de babama küstü, kemikleri yemedi. Sonra o köpekler var, yabani köpekler lokuma saldırdılar. Her tarafını yaraladılar. Şimdi lokumu göstereyim size. Lokum. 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 Heh. Arkadaşlar, lokumun yuvası artık konteynerin altında. Bakın, lokum burada. Lokum. Selam vermeyecek mi? Telefona bir selam ver. Güzelim benim. Bak, yarası biraz iyileşmiş. Ama hafif sıyrıklar var yani. Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.